Sayın Başkan. Bir şey sorabilir miyim? Ben bir gazi yakın olarak bir şey sormak istiyorum. sor. Burası, Burası Karbin Buldan'la beraber içi gekliğin şey hatıra ormanı değil başka. Bir dakika. Sen, sen hadsizlik yapıyorsun konuşuyorsun. Ben de gazi yakınım. Bir dakika. Sen hadsizlik yapıyorsun. Çok yapıyorsun. Gazi olmaz. Sakaradaki Ar şehitlerin 40 çıkmamış. Ben araştırıp bulurum ben merak etme. Burası. Ben de Gazi yakınım. Bir dakika. Ya, başım, başım, başım. Daha, Bir başım. Başım. daha karadaki şehitlerin konuşuruz. Daha şehitlerin, konuşuruz. Dağ karadaki şehitlerin. Tamam. 40 çıkmamış. Tamam. Daha karadaki şehitlerin 40 çıkmamış. Tamam paşa madamız ol. Burada. İlker'i kırkıcı kurmuş. Hangi lirada geliyor buraya? Karvin buldu anne burada. Karvin buldu anne burada. Bir ağaç diktiği takdir mi olsun? Karvin buldu anne. Ağaç diktiği ilaç dikti mi